Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımını yine harika bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim, e, yapacağım örgünün çeşidine göre ipimi tercih ediyorum. İpime göre de yine tığımı tercih ediyorum. Tığ numarasını. Benim kullandığım ip bebe yünü. Tığım sıfır numara iki nokta bir milimetre. Öreceğim örgünün çeşidine göre yeterli miktarda zincirimi çekiyorum. E, bu zincirimizi fazla da çekebiliriz. Sonrasında şöyle kestiğimizde yine aynı şekilde devam edebiliriz. Tığıma şimdi ipimi dolayarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincirimi batarak ikili trabzan yaptım. Aynı yere üç tane ikili trabzan batıyorum. Aynı zincire. Şu şekilde iki zincir, tekrar aynı yere bir ikili trabzan. Tığıma ipimi doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere üç tane ikili trabzan batalım. iki zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan. Tığıma ipimi bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirime ikili trabzan. Aynı yere üç tane ikili trabzan. iki zincir. Tekrar aynı zincire ikili trabzan. Bu şekilde zincirimiz boyunca aynı modeli örmeye devam edelim. Şimdi bu kadar modelimi yaptım ben. Şimdi küçük bir model göstereceğim için size. Bakın son modelimi de yaptım. Burada tığıma ipimi bir kez dolayarak bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Bir kenar trabzanı yapıyorum. Sonrasında bakın üç zincir çektim. Burada fazla kalan bir zincirim var. Onu şöyle kesebiliriz. Bakın kestim. Sizler de uzun gelen zincirlerinizi bu şekilde kesebilirsiniz. üç zincirimi çekerek bir üst sıraya geçtim ve örgümü çevirdim. Çevirdiğimde şu iki zincirli kısma üç tane ikili trabzan yapıyorum.
üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir, aynı yere tekrar bir tane ikili trabzan. Buradan sonra tığıma ipimi doluyorum. Buradaki iki zincirli diğer modelimin içine girerek üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere bir tane ikili trabzan. Devam edelim. Tığıma ipimi bir kez doluyorum. Modelden modele geçerken hiç zincir çekmiyorum. iki zincirli boşluğa battım. üç tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar bir tane ikili trabzan. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna kadar geldim. En son modelimi de boşluğuma yaptım. Tığıma ipimi dolayarak şuradaki zincirin tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Burası benim kenar trabzanım. Tekrar böyle üç zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Bu iki sıranın tekrar şeklinde ilerleyecek modelim. Şimdi bu üst sıraya geçtiğimde buradaki iki zincirli boşluğa iki ta-, üç tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan yapacağız. Aralarda böyle farklı renk geçişleri de yapabilirsiniz. Yani her sırada farklı renk, iki sırada bir farklı renkte kullanabilirsiniz. Şimdi bakın üç zincirimden sonra sıradaki iki zincirli boşluğuma batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, aynı boşluğa tekrar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Bir kez daha tekrar edelim. Tığıma ipimi bir kez doladım. Buradaki diğer modelimin iki zincirli boşluğuna geçiyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Şu şekilde bakın. Böyle çapraz bir şekilde ilerleyecek modelimiz. Bu iki sıranın tekrar şeklinde ilerleyeceğiz bir üst sıralarda da. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu modelden bir bebek yeleği örmüştüm ben. Onu sizlere göstermek istiyorum. İki farklı renkle örmüştüm.
Şöyle bakın. Şu şekilde. Sarmaşık gülleri yelek modeli. E, videolu anlatımı da kanalımda mevcut. Bu yeleğin aynısını örmek isterseniz sizler de. Şöyle robadan başlamalı. Bu anlatmış olduğum modeli kullandım. Bu yeleğimde gerçekten çok kolay bir model. E, bebek battaniyesi de örebilirsiniz bu modelden. Çok güzel olacaktır ve kolaylıkla örebilirsiniz. Çabucak bitirirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.